Beş yıldır Dikilitaş Mahallesi sakiniyim. Babam da bir süredir bizimle birlikte yaşıyor. Parkinson hastası. Aslında hayatı baktığı pencerenin arkasında şekilleniyor maalesef. Bir sabah baktığı duvara ben de baktım ve hiç hoşuma gitmedi. Hemen belediyeye bir dilekçe yazdım. Siz bu duvara bakmak ister misiniz uyandığınızda diye. Beşiktaş Belediyesi'nden hemen bir yanıt geldi. Duvarı nasıl şekillendirebileceğimizi birlikte değerlendirdik ve Kardelen Hanım'la irtibat kurarak oraya bir duvar resmi yaptırmaya karar verdik. Beşiktaş Belediyesi lojistik destek sağladı. Boya, fırça vesaire. Kardelen Hanım da gönüllü olarak resmi yapmaya talip oldu ve ortaya bu şaheser çıktı.
Düşünün ki doksan yaşındasınız, bütün dünyanız sadece bir pencereden dışarıya bakmak ve dışarıya baktığınızda gördüğünüz tek şey soğuk betonlar. Hanımefendi böyle bir empati kurarak bana ulaştı. Bana durumu anlattığı zaman dediğim gibi her güzel şeyin altında empati yatar. Amcamızın yerine kendimi koyduğum zaman acaba dışarıya baktığımda bana nefes aldırabilecek bir doğayı izlemek mi yoksa soğuk bomboş duvarları izlemek mi diye hepimiz düşündüğümüzde zaten hepimiz böyle gördüğünüz gibi nefes aldıran bir manzara görmek isteriz. Tabii sanat ve sanatçıya her zaman değer veren ve destek olan Beşiktaş Belediyesi'ne de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Şehriban Hanım'ın empati duygusu, Beşiktaş Belediyesi'nin duyarlılığı ve benim emeğim diyeceğim. Üçümüz birleşerek böyle çok güzel bir projeye imza attık.